Mutlu günler efendim. A Spor ve A Spor Radyo ortak yayınında birebir futbolla karşınızdayız. Yaklaşık bir saat boyunca gündemin öne çıkan spor haberlerini sizlerle paylaşacağız ve Turgay Demir'le birlikte gündemi değerlendireceğiz. Az önce klibimizde de izledik. Dün öyle bir gece yaşadık ki şampiyon bu gecenin sonunda Medipol Başakşehir oldu. Süper Lig'de Cemil Usta sezonu şampiyonu Medipol Başakşehir lig tarihinde bu gururu yaşayan 6. takım oldu. Turgay Demir, günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın. Beylikdüzü Beşiktaş 2 saat. Demek ki Başakşehir'in şampiyonluğundan dolayı böyle oldu yani. Herhalde taraftarlar kutlama falan yapıyorlardı diye düşünüyorum. Başka türlü bu kadar tam 2 saat, tam 2 saatte geldim ki her gün.
Galiba yol çalışması var o tarafta.
Başakşehir'le ilgisi yok mu yani? Takımla şampiyonlukla ilgisi yok mu?
Olduğunu düşünmüyorum.
Ben dedim hani tur atıyorlardır belki yollar kapalıydı Haliç falan. Dedim binlerce taraftar şimdi. <laughs> On binlerce. <laughs> Neyse yol yapımı varmış, doğru söylüyorsun.
Evet.
Ya dünyada taraftarı olmadan şampiyon olan bir takım hatırlıyorum. Monaco. Bir de Başakşehir oldu. Bu da önceki kutlayalım. Yiğidin hakkını yiğide verelim yani.
Tabii.
Helal olsun.
Bu arada şimdi taraftarı da yok demeyelim. Yine gönül veren, destekleyen bu sezon taraftarları var Medipol Başakşehir'in. Yok değil.
Şimdi ben var ya da yok arasında tabii kırmayalım Bozbaykuş kardeşlerimize ki gönülden seviyorlar.
Gönüllerini kırmayalım, o yüzden söylüyorum.
O ayrı. Benim demek istediğim şu. Arkasında taraftar gücü olmayan arkasında medya gücü de olmaz. Medya gücün olmayınca da her ligde şampiyonluk zordur. İşin doğrusu bu. Bizde Başakşehir'in şampiyonluğunu ne kadar kutluyorsam Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı, Trabzon'u, öncelikle Galatasaray ve Trabzonspor'u. Sonra da Beşiktaş'ı yuhalıyorum. Yani şu anlamda yuhalıyorum. Arkadaşlar bu sizin ayıbınız. Başakşehir'in başarısı olduğu kadar sizin ayıbınız. Niye? Galatasaray'dan başlayalım. Son iki sezonun şampiyonusun. Kadronu korumuşsun. Üzerine yeni oyuncu almışsın. Falcao gibi dünya yıldızı. Lemina gelmiş, şu Enzonzi gelmiş falan filan. Yani kadron daha iyiye gitmiş. Beşiktaş 2 sene şampiyon olmuşsun, sonra bir ara vermişsin. Şampiyonluk diye başlamışsın. Fenerbahçe, Ali Koç gelmiş, dağları, taşları devirmiş.
Evet.
Demiş ki asacağım, keseceğim. Trabzonspor son 5 haftaya kadar lidersin. Lidersin. Ya arkadaşlar Türk futbol tarihinde dört büyüklerin, hatta Trabzon'u sonradan kattığımız için 3 büyüklerin diyelim. İlk üçe girmediği bir sezon yok. Olursa bu sezon olacak. Beşiktaş eğer haftaya Sivas'ı geçemezse işte 57'den beri olan ligimizde 3 büyükler ilk 3'te yoklar. Bu ayıp Başakşehir'in gururundan büyük yani.
Başakşehir, Okan Hoca'yı kutlamak lazım. Abdullah Avcı'dan gelen mirası doğru şekilde bana göre o sistemin arızalarını da gidererek takımını iyi motive etti. Göksel Gümüş de para sorunlarını halletmiş demek ki. Çünkü öyle bir haber okumadık yani. Ha bu arada hakikaten bu bir şanstır. Yani hakem olayında şanslıydılar. Bu sene Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin, Trabzon'un, Ankaragücü'nün, Kayseri'nin, Bursa'nın, Bursa diyorum, Konya'nın aleyhine birçok hakem hatasına şahit olduk.
Evet.
Ben Başakşehir için hatırlamıyorum. Bu da onların bir şansı. Yani ya çok iyi oynayıp hakeme iş bırakmadılar, her maçlarını izlemedim. Ya da şanslıydılar. Ama öyle ya da böyle 34 haftalık bir maraton bitmişse, bir takım şampiyon olmuşsa kutlamak lazım.
Bir hafta öncesinde şampiyonluğunu ilan etti Medipol Başakşehir. Şimdi iki spor gazetesine hemen bir bakalım. Fotomaç ve Fanatik'e. Fotomaç gazetesinin bugünkü manşeti ekranlara gelsin efendim. Şampiyon Başakşehir demiş, sezon başından beri hakemlerin ve Merkez Hakem Kurulu'nun koruması altında olan Medipol Başakşehir bitime bir hafta kala mutlu sona ulaştı demiş. En şaibeli sezon diyor Fotomaç gazetesi. Ve aynı zamanda dün akşamki karanlık geceye de vurgu yapmış Turgay Demir. Enteresan anlar yaşandı Medipol Başakşehir maçında. Stadın elektriği kesilip Trabzon-Konya maçının bitmesini beklediler demiş Fotomaç gazetesi. Maçın 65. dakikası oynanırken tüm stat bir anda karanlığa gömüldü. Yaklaşık 15 dakikalık kesintinin ardından 82. dakikada elektrikler bir kez daha kesildi. Bu statta ilk kez böyle bir ana sahne olurken jeneratörlerin devreye sokulmaması dikkat çekti. Bu durum karanlık ellerin maça müdahale ettiği şeklinde yorumlandı diyor Fotomaç gazetesi tarafından. Hemen Fanatik gazetesinin de bugünkü manşetini ekrana getirelim. Bakalım Medipol Başakşehir'in şampiyonluğunu nasıl görmüş Fanatik gazetesi. Süper Lig tarihinin 6. şampiyonu Başakşehir demiş. İki sezondur yüzüp yüzüp kuyruğuna geldi ama son virajda Galatasaray'a kaptırdığı şampiyonluğa bu kez bitime bir hafta kala ulaştı. İki kez elektrik gidince 25 dakika duran maçı kazanan Okan Buruk'un takımı Kayseri'yi de ateş hattında bıraktı demiş Fanatik ve Fotomaç gazeteleri bugünkü manşetleri bu şekilde.
Şimdi elektrik işini bilemem. Yani onu bana göre İstanbul'da bu işten sorumlu her kimse açıklaması lazım. Çünkü akşam orada Türk futbolunu hakikaten ciddi bir sıkıntıya sokacak bazı işler olmadıysa bu bir şanstır. Nasıl bazı işler?
Şimdi biz hep şampiyonluk açısından bakıyoruz değil mi? İşte Trabzon'un maçı bitsin, biz de rahat rahat tur atalım diye beklediler diye düşünüyoruz. Bakış açımız bu.
Açıklama yapsın demiştiniz ya, dün elektrik şirketi bir açıklama yaptı. Onu paylaşalım hemen bir kez daha.
Tamam.
Başakşehir'deki Fatih Terim Stadyumunu da kapsayan bölgede 19 Temmuz 2020 gecesi elektrik dağıtım şebekemizde herhangi bir elektrik kesintisi yaşanmamıştır.
Ha.
Medipol Başakşehir Kayserispor müsabakası sürmekteyken yaşanan elektrik kesintilerinin stadyumun jeneratör sisteminden kaynaklandığı anlaşılmıştır.
Şarterle ilgili demek. Şarter indirmişler, sonra kaldırmışlar. 20 dakika. Şimdi bak, bu tür şark kurnazlıkları ancak bizde olur. Ve ben bunun hani fotomaçın bakış açısı ya da fanatik miydi hangisi bilmiyorum.
Fotomaç.
Hani Trabzon'un maçı bitsin şampiyon. Onunla ilgili olduğunu düşünüyoruz. İlk bakışta öyle görüyor. Şimdi ben sana başka bir senaryo çizeyim. O maç 10 dakika geç bitti değil mi yaklaşık?
Evet.
Kayseri orada 2 gol atıp öne geçseydi ne olacaktı? Kayserispor orada. Yani o zamanı Kayseri kullansaydı Kayseri kaç puana çıkacaktı? 35 mi? 36 mı?
Hemen bakalım, Kayseri 32 puanda 35 puana çıkacak.
35'e çıkacaktı. Yani diğer maçlar bitmiş. Kümede kalmayı oynayan diğer takım 10 dakika avantaj sağlamış olacaktı. Kime nasıl derdini anlatacaktın? Bir. Rize ayağa kalkacaktı. Denizli ayağa kalkacaktı. Malatya ayağa kalkacaktı. Nasıl halledecektin? Bu eğer, bak bu işi açıklayacaklar bir defa. Bu Göksel Gümüşdağ, Göksel Başkan bu sevincini yaşadıktan bu işi açıklaması lazım. Jeneratör arızası bilmem ne. Bütün sezon olmamış o günü mü bulmuş? Olabilir, tesadüf denk gelmiştir, bir şey diyemem. Bildiğim bir konu değil çünkü. Ama girdikleri riski anlatıyorum. Kayserispor Fenerbahçe'ye son bir dakikada 2 gol yiyerek mağlup oldu bak. Konyaspor Trabzonspor son saniyede yendi. Alanyaspor Trabzon'un son saniyede berabere kaldı. Geliyorum. Son 3 dakikada Rizespor 2-1 mağlupken Kayseri'yi yendi. Şimdi bu bütün koronadan sonra yaşanan bu olaylar dün yaşansa Kayseri 1-0'dan 2-1'e getirse Başakşehir şampiyonluğu garantilemiş. Trabzon maçı bitmiş.
Evet.
Başakşehir yenilse de bir şey fark etmiyor. Orada Kayseri 2 gol atsa, maçı kazansa derdini kime nasıl anlatacaksın? Şampiyonluğun şaibeli hale gelecek. Küme düşme hattını karışacaksın.
Evet.
Böyle saçmalık olmaz. Bu bir. İki, federasyonu görüyorum. Böyle durumlarda bakın. Burası Türkiye. Bizim futbol mahallemizde her türlü kurnaz var. Sadece bunun özelinde söylemiyorum.
Hı hı.
Ben federasyon başkanı olsaydım dün ne yapardım biliyor musun? Nihat abinin yerine ben olsaydım. Şimdi bazıları diyecek ki ya olur mu öyle şey? Olur abi. O dakikada bütün statlara talimat gönder maçları durdurun derdim.
Hepsini durdurun. Başakşehir maçı başlayana kadar Trabzon maçı da duracak. Malatya, Rize maçı da duracak. Kim oynuyor? Beşiktaş, Fener maçı da durdurun kardeşim. En azından bağlantılı maçları. Bir dakikada durdurdum abi. Ne zaman elektriğiniz geldi böyle? Hadi şimdi oynayın bakalım. Bir daha mı kesildi? Bir daha durdurun. Niye?
Doğru.
Bu kurnazlıklara izin verirsen yarın bunu başkası yapar. O yüzden kimse bu yollara girmesin deyip fazla da uzatmayayım.
Hemen o zaman Sabah gazetesinin Başakşehir sayfasını ekranlara getirelim. Sabah gazetesi Başakşehir şampiyon başlığını atmış. İstanbul ekibi 14 yıldır formasını giyen Mahmut Tekdemir'in golüyle Kayserispor'u yenip bitime bir hafta kala tarihinin ilk şampiyonluğuna ulaştı. Ve